Efendim, hayırlı mübarek olsun. Alanya Bera Oteli tüm Türkiye'mize.
Önce açılış törenindeyiz. İş ve siyaset dünyasından da birçok ismi buluşturan açılışa yurt dışından da yoğun bir katılım vardı. Açılışta konuşan Bera Oteller Zinciri'nin Genel Müdürü Mehmet Han Çopur, Bera Alanya Otel'in turizm sektörünün sorunlarını iyi okuyup analiz eden bir anlayışın ürünü olduğunu ifade etti.
Temelinden en küçük detaylarına kadar titizlikle üzerinde durduğumuz tek şey misafirlerimizin bizim için bir yıldız olduğudur.
Kombassan Holding'in son yatırımlarından Bera Alanya Otel'in açılışı Holding Başkanı Haşim Bayram için ayrı bir anlam daha taşıyordu.
Benim idealimde vardı. Bu şekilde bir otel açmak. Bu otelin arsasını bin dokuz yüz doksan dört yılında almıştım. Üç gün önce işçilerimizden ikisinin hanımı geldi, buradaydı. Hocam dedi, buraları iyi ki yapmışsın. Biz yapmasaydık biz rüyada bile göremezdik böyle yerleri diye. Ağladım yani, bu bana çok dokundu yani. Anadolu insanının kaderi bu olmamalıydı. Biz ayrımcılık yapmıyoruz. Sadece insanımıza değer veriyoruz. Kombassan bir Anadolu duruşu ve duyuşudur. Bizim ülkemiz dünyanın en güzel ülkesi. En güzel ülkesi. Güneşinden, denizinden yabancılar faydalanıyor. Bizim insanımız hiç faydalanamıyor. İşte Anadolu insanının faydalanabilmesi için Anadolu kültürüne yönelik kadın erkek ayrı havuzlar. Bu ayrımcılık değil, o insanlara değer vermedir. İnşallah daha ileride daha güzelleri yapılır. Temennimiz. Sanayici ailesini güvenle bırakacağı bir yer arıyor. O insanın da hakkı deniz, güneş. Ve kendisi pazartesi bırakıyor, hafta sonu da kendisi geliyor. Ve böyle yerler lazımdı Türkiye'ye. İnşallah biz bunu kurduk, inşallah iyi de hizmet ederiz, iyi de memnun olur insanlarımız. Şimdi Mevlana'nın bir sözü var. Altın ne oluyor? Can ne oluyor? İnci mercan da nedir? Bir sevgiye harcanmadıktan, bir sevgiliye feda edilmedikten sonra. Bizim bu vatan için canımız da feda, malımız da feda, her şeyimiz feda.
Hocam hayırlı olsun. Bugün çok özel bir gün.
Sağ olun.
Duygularınızı alabilir miyim hocam?
Cenab-ı Hakk'a hamd ediyorum bana böyle bir günü gösterdiği için. Bu işlerin baş mimarı hanımım. Yani bunlar olmasaydı ben bu şekilde başarılı olamazdım.
Nasıl buldunuz böyle bir tesisi?
Yani gayet güzel. Bir beş yıldızlı otelde olması gereken her şeyi biz gördük.
Odaları çok beğendim. Odaların dizaynını çok beğendim. Bayan havuzunun ayrı olması hoşuma gitti.
Siz neler söyleyeceksiniz? Siz öğrencisiniz galiba.
Evet, öğrenciyim. Güzel, temiz, hoş. Odalar da çok güzel.
Sizi en çok etkileyen tarafı ne oldu Bera Otel'in?
Alternatif tatil cenneti dedikleri kadar güzel bir yer yani.
Evet, sizden de birkaç cümle alalım. Aslında e, bu bu tür konuları hanımlara sormak lazım, bayanlara sormak lazım. Nasıl, beğendiniz mi?
Tabii çok güzel.
Nesini beğendiniz?
Yemekleri, çeşitleri.
Nasıl buldunuz tesisi? Neler söylemek istersiniz?
Ee, çok güzel, çok harika planlanmış.
En çok nesi etkiledi sizi?
Çok ferah oluşu, e, bir de tabii ki e, hizmeti çok güzel. Bunlar etkiledi.
Herhalde tatilleri artık burada geçirecek.
Evet, inşallah, inşallah.
Bura ilk defa geldiğim ve beş yıldızlı otel olmuyor. Gerek Avrupa'da gerek Türkiye'de birçok beş yıldızlı otellere gittim. Ama hakikaten çok güzel. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Ülkemizin özellikle böyle bir otel ihtiyacını yıllardan beri hep bilen bir insan olarak e, bu eksikliğin bu yörede giderilmesini memnuniyetle karşılıyorum. Çünkü insanımızın özellikle belli bir kesimin, bayanların özellikle de tatil ihtiyacını, e, o ilgiyi en azından uyandırmak ve ona da hitap edebilmek, beş yıldızlı bir hitabı e, çok güzel bir şey.
kırk milyon euroluk bir yatırım olan Bera Alanya Otel, yedi yıldızlı standardıyla turizm sektörünün en iyi mekanlarından olmayı hedefliyor.
Şu anda Bera Alanya Oteli'nin genel müdürü Mehmet Bey ile birlikteyiz. Evet, hayırlı olsun Mehmet Bey.
Evet.
Bera Alanya Oteli'nin ne gibi farklılıkları, ayrıcalıkları var?
Bera biliyorsunuz Kombassan Holding bünyesinde olan Kombassan Holding'in turizm şirketi. beş yıldızlı bir tesis ama buraya gelenler yedi yıldızlı gibi denilebilir. E, misafirlerimizin söylediği bu. on dört aylık bir çalışmanın ürünü. Tamamen konsepti bay ve bayanlar havuzları, spa salonları, masaj salonları, e, hamamlar, e, yani ortak yaşam dediğimiz alanların ayrı olmasından oluşan bir yeni bir beş yıldızlı bir tesis Bera Alanya Otel.
Bera Alanya, yatak kapasitesiyle de bölgenin en büyük tesislerinden biri olarak dikkat çekiyor.
yüz seksen beş tane standart odamız var, altmış dokuz tane aile odamız var, iki odadan oluşuyor aile odalarımız. on beş tane suite odamız, dört tane bedensel engelliler için bir tane kral dairemiz olmak üzere üç yüz otuz iki oda ve bin yatak, yatak kapasitesine sahip bir otel burası.
Biz Konyalı olarak e, böyle bir tesisin açılışından çok mutlu olduk. Mükemmelin üstü bir yapı.
Siz nasıl buldunuz?
Çok güzel. Her şeyden önce rahat edebileceğimiz bir ortam olduğu için.
Çok iyi.
Yani hanımlar rahat edince erkekler de rahat ediyor doğal olarak.
E, mutlaka mutlaka biz de çocuklar da hepimiz de rahat edeceğiz inşallah.
Sosyal, kültürel ne gibi etken, sportif ne gibi etkinlikler var?
Tabii voleybol sahamız, mini futbol sahamız, basketbol sahamız, e, tenis kortlarımız mevcut. Aşağıda e, bodrum katta ise bay ve bayan spa salonları, hamam, sauna, fitness salonları mevcut. Bunların hepsi bay ve bayanlar olmak üzere iki ayrı bölümden oluşuyor. E, otelin konsepti de bu şekilde. Bay ve bayan havuzlarının tamamen ayrı ve e, mimari açıdan olarak sıfırdan otelin yapımına başlarken e, bu projeye uygun olarak yapılmış olması.
İsteyen bayan erkekler beraber girebilecekleri havuz da mı var?
Tabii ön bahçemizde o şekliyle e, bir karışık e, havuzumuz var.
Yani dolayısıyla kimsenin kalkıp böyle bir e, itiraz edecek bir noktası kalmıyor.
Yok, yok. Evet.
İsteyen beraber girebilir, isteyen e, ayrı ayrı girebilir.
Tabii ki. Tabii ki, tabii.
Bayanlar ve erkekler olarak.
Öyle bir havuz.
Peki ya çocuklar? Özel oyun alanları ve salonları, animasyon merkezleri, özel havuzlar ve parklar çocukların da tatile doyması için düşünülmüş.
Çocuklar için de aqua parkımız var. Hem e, teras katımızda bayanların yanındaki bayan çocuklar için, erkekler e, havuzunda da erkek çocuklar için havuzumuz mevcut. Ön bahçede ise karışık. Yine çocuklar için güzel bir havuzumuz var.